Akıl sağlığını kaybedecek noktaya gelmesine rağmen yatırımlarını sıkı bir şekilde takip eden, yılmayan, usanmayan, mücadeleci ruhlu değerli yatırımcılar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda hem endeks analizi hem de bir fırsat videosu niteliğinde bir video olacak. Güzel bir video olacak. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, yani artık yüz bin aboneye geçtik. Önümüzdeki hedefimiz artık iki yüz elli bin abone. iki yüz elli bin aboneden bir tanesi olmayı, önümüzdeki fırsatlardan yararlanmayı istiyorsanız ücretsiz bir şekilde abone ol butonuna girebilirsiniz. Hayır, ben profesyonel destek almak istiyorum. Burada işte günlük bültenlerden para kazanmak istiyorum. Hocam işte sürekli Telegram'da şunu fotoğraflar paylaşıyorsunuz falan diyorsanız eğer arkadaşlar, şurada da göstereceğim. E, pazartesi günü gübre fabrikalarından yüzde yedi, tam hedefimiz iki yüz on bir noktasına hedefimiz gerçekleşti. Bugün de elit vermiştim zaten gördüğünüz gibi. Elit'te otuz altı yetmiş civarında hedefi vardı. Şu an anlıkta ne kadar elit? otuz altı yetmiş. Buyurun yüzde yedi nokta otuz. Ee, ben boşuna konuşmuyorum. Boş reklamları seven bir insan değilim. Her zaman da gerçekleri konuşmaya çalışan bir insanım. Olduğu neyse odur. Zaten bu kadar yüzlerce üyemiz var. Bunlar da herhalde bedavadan para vermek istemezler. Üyelik sistemimizde yarım paket sigara parası, günlük yarım paketinizi profesyonel borsa desteğine ayırmak istiyorsanız katıl butonunda da üye olabilirsiniz. Evet, videomuza başlıyorum hızlı bir şekilde. Ben bugün bir, e, hatta bir bugün değil, Twitter adresimiz BrokerNK, Telegram BrokerNK, Borsa Analiz. Buralarda da hem bilgilendirme hem paylaşım. Evet, şu aralar çok fazla hisse senedi paylaşmıyorum ama video linkleri paylaşıyorum. E, sabah işte endeks analizleri paylaşıyorum. Yorumlar yapıyorum. İstersen gel kardeşim. İstemiyorsan keyfin bilir. E, buralarda sürekli şunu söyledim. Endeksle benim işim yok. Ben artık endeksi kabul ettim, kabullendim. Çünkü dokuz bin iki yüz kademesi altında kalan endeks sürekli bize baskı kurmaya, e, artık hani karşımızda böyle on kişi kalmış bir futbol takımı, hatta dokuz kişi kalmış bir futbol takımı gibiyiz. Yani iki oyuncumuz kırmızı kart yemiş, karşımızda on bir kişilik bir takım var da onun mücadelesini veriyormuş. Hani birkaç kişilik efor sarf etmemiz gerekiyormuş gibi bir piyasa var. Ben buna bir yıldır alıştım. Artık gerçekten psikolojik de alıştım, bedensel de alıştım. E, artık maddi olarak da alıştım. Bunun mücadelesini artık çok rahat bir şekilde veriyorum. Model portföyümü de belirliyorum. Bu piyasada korkak takılmıyorum. Elimden geleni yapıyorum. Evet, bazen stopa da düşebilir. Bu hafta Allah aşkına iki kağıdımda yüzde yedi verdi ama e, tabii yeri geldi mi de yüzde üç beş stoplamak zorunda da kalabiliriz. O da ayrı bir senaryo. Ama mücadele edeceğim. Bu endeksi ben kabul etmişim. Artık endeks şuymuş buymuş yazıklar olsun falan gerek yok abi. Neyse o. Benim beklentim on dört bin. Oraya gideceğinden eminim. Tabii ki kademe kademe takip edeceğiz. İşte on bin beş yüzler var, işte on dört, on bin dört yüzler var, on bir binler var. Hepsi kademeli. Hepsi yeni bir heyecan, hepsi yeni bir hikayeyle devam edecek. Elimden geldiğince de o noktalarda doğru yerde olmanızı sağlayacağım. Doğru yerde olmayan yine para kazanamayacak çünkü, onu da söyleyeyim. Ee, onun haricinde endeksteki e, tepki hareketi güzel. sekiz bin sekiz yüz on beş kırılmadıkça hiçbir sorun yok. İlk destek kademem orası. Güçlü destek olarak önemsediğim nokta. sekiz bin sekiz yüz on beş, sekiz bin yedi yüz yetmiş bu kademeler arasında e, Hatta sekiz bin yedi yüz yirmi bile diyebiliriz. Bu kademeler arasında tutunduğu müddetçe endekste ekstra bir durum beklemiyorum. Küresele göre bence fena da değiliz. Hatta küresel de yavaş yavaş toparlıyor ama V I X'te çok çekilme yok. Yine de böyle temkinli kalmak lazım. Onun haricinde tüm fırsatları sunacağım. Bunu söylüyorum. Arkadaşlar ne yayınları ne de fırsat işte, e, bültenlerimi ben açığa veremiyorum. Bazıları diyor ki ya hocam biz de yararlanalım. Dostlar zaten makul seviyede tutmamın sebebi ücreti herkesin gelebilmesi. Bugün altı yüz elli liraya internet paketi bile satın alamazsın. Dediğim gibi sigara paketi, paketi neredeyse kullanmıyorum ama yüz lira olmuş. Yani böyle bir ortamda ben şunu sözünü verdim. Bir yıldır zam yapmıyorum, yapmayacağım. E, elimden gelince K Y'nin yanındayım dedim. Kimisi istiyor ki her şeyi bırak, hiçbir şey yapma. Emek karşılık bilmem ne alma. Sen burada bir brokerlık yapıyorsun. Sen burada bir yatırımcı dostu hareketler yapıyorsun. Sen burada profesyonel destek veriyorsun ama bunu herkes gibi haybeye ver. Herkes dedikleri, ücretsiz dedikleri de sabah akşam millete mal çakan tipler. Sabah akşam. Biz burada kardeşim dostlarına para, mal çakmayan, bu ortamda para kazandıran bir aileyiz. Buna ister inan, ister inanma. Bu kadar basit. Kimse gelmek zorunda değil. Zaten çok fazla gelirseniz de onun da bir faydası yok bana. Beni ekstra yorarsınız. Bu sefer kişisel ilgilenmem bir tık daha azalır. Öyle bir derdim de yok arkadaşlar. Ama ben şunu söylüyorum. Elinden geldiğince en azından fırsat videolarını takip et. İşte, e, ya da normal endeks videolarını takip et. Bir şeyler öğren. Ona göre pozisyon almaya çalış. Ona göre değerlendir. Çünkü ben bütün destekleri, dirençleri veriyorum. Bundan sonra da vermeye devam edeceğim. Endeksle ilgili dokuz bin iki yüz üstü kanala girmediğim müddetçe ben burada çok büyük bir pozitiflikten falan da bahsetmem. İşte sürekli short pozisyonları, kontratları var. Açıyorlar, baskılıyorlar. Zaten vadeliler en büyük düşmanımız. Vadeliler tarafında bizi bertaraf etme derdindeler. Başarıyorlar da zaten kısmen. Doğru yerde olursak günlük bazda para kazanıyoruz. Yoksa ben bir kağıt aldım, bekleyeyim, uzun vadede para kazanayım. O günler bitti. Bitti kardeşim. Doğru artık bak eskiden herkes broker'dı. Bak eskiden herkes broker'dı. Niye? Enflasyon vardı, dolar vardı. Enflasyon ve dolarizasyon ortamında, yüksek işte hiper enflasyon ortamında hisse senetleri eninde sonunda zaten tahtacıların e, T L T L ya dolara dolar daha doğrusu maliyetlerini kurtarmadığı için mecbur sürüyorlardı. O yüzden herkes o zaman üstattı. Şimdi öyle bir dönem yok. Bugün artık eskisinden çok daha önemli doğru hisse senedini seçmek. Doğru yerde değilsen orta ve uzun vadede dahi para kazanamayacaksın. Bu kadar da net konuşuyorum kardeşim. Bu kadar da net. Yani artık öyle ben bir hisse yatırdım nasılsa beklerim, beklersem para kazanırım devri bitti. Doyumlu olacaksın. Bak elit. Örnek veriyorum şu an kaç elit? Bak otuz altı kırk dört gördün mü? Benim direncim çalışmış. Benim üyem burada kar realizasyonu yapmak zorunda. Ben her zaman diyorum ekstra risk almayın arkadaşlar. Bu buradan tavana da gidebilir. Benim umurumda değil. Giderse de gitsin. Tavana da gidebilir, gitsin. Sen kar realizasyonunu yapmayı bileceksin. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Gübrede de bak iki yüz on bir. Gübre fabrikalarında bültende iki yüz on bir. Bak burada açıkça yazıyor kardeşim. iki yüz altı, iki yüz on bir. Şu gün verdim.
Önce iki yüz altıyı kırdı, iki yüz on bir, hatta iki yüz on bir altmışları gördü. Oradan taks diye tepki aldı ve geldiği nokta yüz doksan iki. Veren adam tekrar destekten yerine koyar. Böyle bir profesyonel destek almak istiyorsan aileme katıl. İstemiyorsan yine takip et. Tavsiye ediyorum takip etmeni. Çünkü en azından millete mal çakanlardan değil, mal çakılmasın diye uğraşanlardanım. Allah da şahit. Gerisi de önemli değil. Allah'ın bildiğini kuldan saklamaya gerek yok. Geliyorum fırsat olarak düşündüğüm hisse senedi. Arkadaşlar Oba Makarnacılıkla ilgili pozitif şöyle düşünüyorum. Bu bir onaya, teyide ihtiyacı olan bir hisse senedi. Hemen böyle koştur koştur aa hisse paylaşmış demeyin. Ee, otuz yedi lira kırk kuruş üzerine kırması ve uzun zamandır yüz günlük ortalamayı kırmamış olması. Buradan bir döndük, destek gördük ve bugün itibariyle de Oba Makarnacı kırk, otuz yedi kırkın üzerine atıyor. Sanki yavaş yavaş çanak yapacak gibi görünüyor. Bu çanak trendi başlatacakmış gibi. Ben artık eskisi gibi böyle yukarılara hedef falan vermiyorum. O işler geçti kardeşim. Artık kısa vadeli takip edeceksin. Sürekli bilgilendirmeyle takip edeceksin. Geleceksin, üyeysen bültende soracaksın. Değilsen bir daha Oba Makarnacılık fırsat videosu geldiğinde ya da onu talep edeceksin, takip edeceksin. Ara dirençleri takip edeceksin. Nerede korkmam lazım, nerede çıkmam lazım, bunları bileceksin. Not almadan benim fırsat videolarımı değerlendirme. Para kazanamazsın. Bak bu kadar net konuşuyorum. Çünkü ben ara dirençleri veren bir insanım. Anlatabiliyor muyum? Ben burada gelip de sana işte elit e, altmış dokuzdaki çanağı tamamlayacak. Ama ne zaman? Ne zaman? Hangi küçük yatırımcı altı ay yedi ay kağıt taşımı biliyor? Kaç kişi taşıyabilir? Anca zararda tutar. Zararda tutmasını bilir. Birazcık kâr etsin, tutamaz. O yüzden onu geç. Benim için şu an eğer otuz yedi kırk, şu an itibariyle Oba Makarnacılığın en sonki durumu, ona da bir bakmak lazım. otuz yedi kırkın üstünde aynen. Şu an için ee, otuz sekiz lira civarında. Eğer otuz yedi, otuz yedi lira kırk kuruş üstü kalırsa arkadaşlar, burada onay geldiği takdirde hem ben bunu bültenime de yazarım büyük ihtimalle. Yazmasam bile bültendeki ekip zaten bu videoyu izliyor. otuz dokuz doksan kırk altmış bölgelerine doğru Oba Makarnacılık'ta bir hedefim var. Az uz değil. otuz sekiz lira bile olsa maliyetin, tamam mı? Buraya gelmesi sana yüzde dört buçuk. Burası yüzde altı buçuk. Eğer burayı da kırarsa yüzde on iki on üç bandında bir realizasyon fırsatı sağlar. Ama dediğim gibi önce otuz dokuz lira yetmiş kuruş, otuz dokuz seksen bu kademelerde e, direnç var. Bir buraya dikkat edeceksin. İki de kırk altmışa. Buraları keserse devam. Kesmezse kar realizasyonu al geç kardeşim. Para kazanın. Derdim bu. Para kazanın. Bak bütün mücadelem bu. yüz lirayla bile akşam evine gidiyorsan çocuğuna bir işte artık yüz lirayla da Allah'ım yani öyle bir ortamda yaşıyoruz ki hani altı yüz elli liraya bile bugün gerçekten bir kilo kaşar olmuş dört yüz dört yüz elli beş yüz liraya. Bir kilo kaşar. Ya sen bugün altı yüz liraya gerçekten dürüm yiyemiyorsun ya. Şöyle hani at eti, affedersiniz şimdi domuz eti bile çıktı bazı yerlerde. Düzgün bir yerde yiyemezsin yani.
Ama derdim bu ortamda işte sizlerin evinize ya bir kaşar peyniri bile götürebiliyorsan günde benim için kar. Ben akşam rahat uyurum. Derdim de bu. Ama lütfen notları takip et. Lütfen aceleci davranma. Lütfen kademeli al. Tek kağıdı yüklenme. Kredili işlemler açma. Senden tek ricam bu. Borç parayla, acil parayla da borsada yatırım yapma. Senden başka bir şey rica etmiyorum kardeşim. Para istemiyorum. Ne kadar kazandın? yüz bin lira mı? Allah bereketini versin. Kuruşunda gözüm varsa gözüm çıksın. Ben kendi kazandığımdan daha çok mutlu oluyorum sizlere kazandırdığımda. Bu kadar da net konuşuyorum. Ama kazan kardeşim. Bu kadar fırsat verilen, bu kadar her gün bilgi paylaşılan. Evet, iki gündür video yapmıyorum. Çünkü geçen hafta çok fazla yaptım. Dedim ki iki gün sakin kalalım, bugün yapalım. Ama senden tek ricam var. Lütfen ama lütfen hakkını ver kardeşim. Eğer birazcık fayda görüyorsan, eğer birazcık böyle buranı kendine ait hissediyorsan, çevrendeki dostlarına tavsiye et. Bak benim amacım burada topluluk. Ben burada bir topluluk büyütüyorum. İleride herkese de bir görev düşecek. Bu topluluğu bambaşka noktalara da götüreceğiz. Eğer sen de bu toplulukta olmak istiyorsan, bu aileye dahil olmak istiyorsan, senden tek ricam var, büyümesine yardımcı ol. Çevrende üç beş kişi, ailen ya sadece öz ailen, eşin, dostun, anan, baban, kardeşine bile abone etsen bu kanalı büyütürüz. Buralara kadar dört yıla, daha dört bile olmadı, üç buçuk senede, tamam mı? yüz bin kişiye geldik. Neredeyse istesek içimizden Cumhurbaşkanı adayı çıkartırız. Öyle bir imzalı topluluk gücümüz var bizim artık. Ama derdimiz bu, bu bizim için yeterli değil. Hedefimiz şu an iki yüz elli. Basacağız, mücadele edeceğiz. Ben bu şekilde, sizler de sahada. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum.